Merhaba arkadaşlar. Almanya'nın Türkiye temsilcilikleri sayfasında bir bölüm buldum. Sorulara cevaplar vermişler. Tesadüfen gördüm, ilgimizi çekebilir, ilginizi çekebilir diyerek size de göstermek istiyorum. Yeni göç yasasından bahsediyorlar. Ne zaman yürürlüğe girdi falan, bunları biliyoruz. Ama örneğin Fachkraft, yani kalifiye eleman nedir? Hangi şartları yerine getirmesi gerekir diye burada güzelce sıralamışlar. Ayrıca IT konusunda çok sorular geliyordu biliyorsunuz. Benim pratik tecrübem var, IT'ciyim, yazılımcıyım, kodlama yapıyorum ama bir diplomam yok. Ausschließlich praktische Berufserfahrung diyor im IT-Bereich. Yani şimdi ben Almanya'ya gidemiyor muyum? Çünkü kalifiye demek aslında diploma getirmek demek. Şart biliyorsunuz kalifiye olmak ama IT konusunda istisna yapıyorlar demiştik ve tek istisna IT'de, başka konularda böyle bir istisna yok. Çünkü sağlık alanı biliyorsunuz denetlenen bir alan. Orada diplomasız da çalışabilirsiniz doktor olarak demeleri mümkün değil. Ama IT'de mümkün. IT'de de darlık çekiliyor ve tabii ki yetenekli IT'cileri, yazılımcıları ya da kodlama yapanları, programlama yapanları Almanya'ya getirmek istiyorlar. Bunun şartları, yani diplomanız olmadığı durumlarda son 7 yılda 3 yıl mutlaka en az 3 yıl Berufserfahrung erworben haben, yani çalışıyor olmanız, meslek tecrübesinin olması gerekiyormuş bu alanda. Ve maaşınızın Almanya'da 49.680 euro olması gerekiyor. Brüt maaşınızın 49.680 euro olması gerekiyor. Ayrıca Deutschkenntnisse için B1 demişler ama eklemeyi de unutmamışlar. İstisnai durumlarda bu şart geçerli olmayabilir. Ama o zaman sadece İngilizcenin yeterli olduğunu ya da İngilizcenin gerekli olduğunu gösteren bir beyan getirdiğinizde bu da sorun olmaktan çıkıyor. 45 yaş içinde yani mavi kartla gelemiyor. Wenn Sie keine blaue Karte erhalten können, yani maaşınız blaue Karte denilen mavi karta yetmiyor ama 45.540 euro maaşınız varsa gelebiliyorsunuz. Ya da 45.540 euronun altında maaşınız varsa burada Altersversorgung denilen, yani yaşlılıkta kendinize bakabileceğinizi gösteren bir kanıt istiyorlar. Bu da şundan kaynaklanıyor. Eğer bu meblağın altında maaş alırsanız ve 45'i de aşmışsanız 20 yıl çalışma süreniz var ya da 22 yıl. O 22 yılda 45 olduğunuzu düşünelim. Emekliliğiniz için yeterli tasarrufu sağlayamayabilirsiniz ve sosyal yardım almanız gerekebilir. Emlakınızın olduğunu gösterebilirsiniz veya farklı servetinizin olduğunu gösterebilirsiniz. Hisse senetleri falan olabilir.
Bu tür kanıt istiyorlar. O zaman 45 yaş üstü de brüt yıllık maaşı almasa da bu şartları yerine getirdiğinde gelebiliyormuş. Kann ich auch meine Familie mitbringen? Güzel bir özet olmuş diye düşünüyorum. Her zaman olduğu gibi bu linke açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık ve neşeli olsun.